Buyur canım benim, sor, bekliyorum ben heyecanla senin sorunu bekliyorum. Şimdi sayın profesörüm, ben elimi yüzümü yıkayacağım zaman tabii malum biliyorsun sabunu elime alıyorum, bırt diye kayıyor yani. Ulan bırt mırt etme ulan, bende tik var aile, bırt dedin mi bir kurbağa aklıma geldi ya. Ya sen nereden çıktın şimdi düzgün efendim? Ulan hepimizin şeyinde nedir yani, nereden çıktın ulan, öyle bak.
Yani bence de.
Bak benim asabım bozuldu ya. Yok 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 düzgün efendi sen otur. Şimdi ben sorumu sorayım bitireyim. Ya arkadaşlar bırakın sorusunu sorsun ya. Mühim bir mesele yani, bir elinden sabun kaymak ne demektir ya? Arkadaşım bak sabun alıyor yani sabunla temizlenmek lazım ama elinde tutamıyor. Bırt diye kayıyor. Ulan bırt demesin, çarparım sana. Tövbe yarabbim.
Tamam düzgün abi, sen kulaklarını kapat.
Tamam tamam düzgün efendi sen. Heh. Ulan ne kapatacağım, şeyle konuş hadi. Bırt dedi. Şey, ulan git oğlum o tarafta dışarıda sor gel burada cevaplasın ulan. Zırt pırt şey pırt deme. Neyse profesörüm, sabun elime alıyorum şey deyip kaçıyor elimden. Yani nasıl sabunu elimde tutmam lazım? Özel bir tekniği var mı? Canım aslında sabunu önce kuma batırıp sonra eline alman lazım. Haydi.
Zincir taksın o zaman yani.
Vallahi biz temizlenmek istiyor diye kuma batır.